Merhaba arkadaşlar. Sen söyle ya.
Hızlı mı gidiyoruz?
Evet. Evet. Biraz git. Daha güzel.
Şöyle ormanları da gösterelim. Sağa solu.
Çok soğuk oluyor.
Çok soğuk mu oluyor?
Evet.
Çünkü şeyden neydi onun ismi? Araba hızlı gidiyor ya, rüzgar yapıyor.
Evet. Oh, donuyorum. Donuyorum mu?
Soğuk mu?
Evet.
Yok be ya, soğuk değil o kadar. Nasıl, güzel mi Arel?
Evet. Woo! <laughs> Düşüyordum ha.
Bak o da atlı çekiyor. Pony var, pony.
Düşeceğim ha.
Yok, düşmeyeceğim bak, ben sen şimdi bu tarafa doğru çekeceğim. Ha, araba geliyormuş o yüzden.
Evet, çok.
Burası çiftlik evleri. Vay, bu taraf ne kadar güzelmiş ya. Biz niye sola gitmedik? Sola gitseydik keşke. Şoför bey. Sol taraf güzelmiş ya. Arel.
Ya.
Nasıl bir duygu? Hoşlanıyor musun?
Efendim hiçbir şey demiyorum.
Güzel mi diyorum? Eğleniyor musun?
Evet.
Buradan fazla araba geçmiyor. Bilmiyorum sesim geliyor mu? Ses geliyor mu acaba ses? Ses duyuluyor mu sence?
Evet. Bak, ya böyle.
Burası hollanda da böyle boş kalmış. Niye kenara yanaştık? Araba mı geliyor? Yok. Orada fazla buz şey yokmuş. Bak kar. Ay, kızağın altı yere değdi. Ama bir şey olmadı. Devam. Burada ne var? Dönebiliriz. Aynen. Ben ineyim bir dakika dur. Ben ineyim. Evet. Arel sen de in. Araba dönsün sonra şey yaparız hadi.
Tamam.
Şeyini kızağını kaldır. Hı, tut elini. Arabaya gitme, bu tarafa git. Kenara git. Araba dönsün. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arel o tarafa yürü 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 yürü. Heh, gel. Gel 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 gel. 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 Tamam döner buradan. Oradan da başka yola gidiyor da orası da şey yol kapalı. Yani kapalı dedim aslında orada buz yok. O sol tarafa gitsek sağ tarafa gidelim bence biraz sonra. O taraf güzeldi. Sağ sağ. Arel otur hadi. Dur şu kamerayı bir daha açayım şeyini. Tamam. Sanki ben biliyorum da ne zaman döneceğiz. Orası çok güzel de bilmiyorum nerede. Bakarım böyle ya. Zaten ilk sağa dönülen yer herhalde. Başka dönülecek yer yok galiba. Gözünü açsan Arel diye nereye bakıyorsun? Güneşten açamıyor mu gözünü?
Yok.
Biz naylon şeyle kayardık. Naylon leğenle ya da çöp poşetiyle. Bizde böyle kızak yoktu ki Arel.
Ben de.
Ben küçükken böyle kızaklar yoktu.
Nasıl vardı?
Banyo leğeni ya da çöp poşetinin üstüne oturup kayardık. Sen böyle ne güzel o şeyde kayıyorsun. Kızakla.
Donuyor.
Efendim?
Donuyor.
Ha şeyciler yine geliyor bak. Neydi onun ismi? Pony pony. Atla kızak çeken vardı ya az önceki. Bak şimdi bu tarafa geliyorlar. Nerede? Burada. Alo. Neredeydi ya?
Baba.
Efendim?
Kun je voeten wegdoen?
Buradan sağydı, buradan sağ.
Kun je voeten?
Nereye koyacağım ben ayağımı, koyamam ki.
Oh ja. Evet. Dat wel wat. Maar nu blijf ik de hele tijd op dezelfde plek.
Tamam hadi ayağımı çekiyorum. Al. Biraz bu tarafa gel. Ha. Tam ortaladık, gördün mü?
Niet deze.
Vay şu güzellik çok güzel. Güzel Alço. Baksana ya. Burada ormanın içine mi girsem diye düşündüm ya. Acayip güzel bu sağ taraf. Sağ taraf çok güzel. Bana şeyi hatırlattı. Uludağ. Alo.
Hep dezelfde plekte duruyorum ya. Door jouw voeten.
Ne tarafa gitmek istiyorum? Benim ayağımla alakası yok. Aynı yerde duruyorsun da başka yerden gideceksin. Arabanın ortasına bağlı bu. İp ortaya bağlı olduğu için mecburen yolun ortasında kalıyorsun arada.
Ja.
Evet, nereye geldik? Çıkmaz yola geldik. Burada yine bir çiftlik ev var. Buradan geri dönebiliriz. Dönecek yer var mı? O sağ taraf çok güzeldi ya.
Bir yere
Nereye? Oraya giremiyorsun. Orası bak şey özel yer.
yok şeyler.
Yavrum şuradan dönebiliyor musun? Sanki oradan dönersin ileriden.
Buradan dön dön. Bence dön buradan. Geri o tarafa gitme. Niye biliyor musun? Buradan dönelim. Dur bir dakika. Dur ben neyim? Ares sen deyin.
Ik kan ook filmen, hè.
Dur bir dakika. Şunu şey yapalım.
En dat filmen ballen.
Şunu kaldıralım. Dön burada.
Ben feeling dat filmen.
Dön dön dön. Bir şey olmaz. Geçersin, dönersin. Kulağına buruk vermiş bu tarafta. Bu taraf bilmiyorum ne tarafa gidiyor.
Baba.
Yavaş. Hadi otur.
Ben film yapayım be.
Yo otur hadi. Evet bir tane daha bayan geliyor. O da motorla çekiyor. Hey.
Hayır.
Yürü az yürü.
Ik weet niet wat is. Kom ook wel.
Yürü az daha. Tamam. Bunlar da motorla çekiyorlar. Kadını dün de görmüştük Arel.
Evet.
Dün çocuklar, erkekler vardı ama.
Evet.
Bugün kızları gezdiriyor. Aynı yerden git de ormanın içinde duralım ya, orası çok güzeldi.
Buraya gitmek istiyorum.
Nereye? Yo öbür taraf daha güzel bak, şimdi geçeceğiz oraya.
Karın içinde. Ben karın içinde istiyorum.
Bununla giremezsin ki oraya. Araba çünkü ortadan gidiyor.
Ha.
Biraz daha yürü. Şunları geç, sağda ileride dur. Çocukları geç.
Burada sağda bir yer durabilir. Yana sağa doğru aynen o değil. Tamam iyi böyle. Hadi gel hemen 2 dakika şuraya girelim gelelim beraber. Hadi in şeyden. Dur şunu kısaltayım. Of ya elim üşüdü yine.
Bence de.
Hadi gel nereye girelim? Ne tarafa girmek istiyorum? Bu tarafa mı girelim? Gel bu tarafa gidelim.
Bu taraf. Uçuyordum ha.
Şu güzelliğe bakar mısın ya? Of. Arayalım.
Evet.
Şöyle biraz kendim de çekeyim. Ormana geldik. Biraz Arel'i
Çok kararım.
kayak yaptıralım dedik. Bir de şöyle tur atalım dedik ama çok güzelmiş buralar ya. Vay be. Ne kadar güzel değil mi burası?
Evet.
Yine her zamanki gibi hayvan izleri. Bak görüyorum hep yerlerde şeyler, izler var Arel.
Soğuk yapak mı?
Takip edemeyiz ki. Nereye gidiyor bilmiyoruz ki. Şuna baksana ya. Beyaz örtünün ayrı bir güzelliği var ya Allah aşkına ya. Vay. Oh.
Aa çok soğuk.
Soğuk mu?
Dondum.
Sen de şeyde üşüdün ya, o kızak şey yapıyor ya. Güneş de oradan vuruyor var ya. Of. Hiç insan gelmediği için buralar şey kalmış ya, doğal kalmış. Her yer doğal. Baksana.
Bak baba.
Arel gel şöyle birlikte. Gel.
Atak mı?
Atma gel, bozma hiçbir yere gel. Çok güzel baksana. Ağacın tepesine doğru. Hadi gidelim mi?
Ben burada kalmak istiyorum.
Hı? Sana burada ev yapalım. Sen burada kal.
Şuna.
Şu bir tane kulübe yapalım. Sen mi attın oraya karı yoksa şey mi düştü? Kar mı düştü oradan? Şuraya baksana ya. Gel şöyle karşıya geçebiliyoruz mu? Allah.
Oh! Bak baba.
Evet.
Baba.
Ne var orada?
Çok derin.
Aa, düşüyorum.
Bir 30 santim var herhalde. Kardım hadi, tamam hadi geri dönüyoruz. Hadi geri dön.
Buraya gireyim mi?
Oraya girmene gerek yok. Karşıya atabilirsin ayağını. Atlamana gerek yok. Yürü normal bak böyle. Böyle hop bidi. Hop bidi gel. 30 santim var burada kar. Bol bol kar videosu yapıyoruz. Arel. Arel nerede? Babacım neredesin? Şöyle görüntüye gelin beraber. <laughs> Hadi gel.
İçine girek ağacın.
Hadi gir. Neresine içine gireceksin?
Burada giremez.
İşte giremezsin ki. Dallar aşağıya sarkmış. Oradan da giremezsin. Ağacın altına girilmez bence. Girdin mi?
Evet.
Bakayım. Sen neredesin? Bana bak bakayım neredesin? Ağacın gövdesine bir kere böyle yavaşça vur bakayım bir. Ayağınla. Ayağınla vur bakayım.
Neye?
Ağacın şeyine, gövdesine. O tak oluyor. O dalı. Ağacın gövdesi bu. Evet, vur oraya bir kere. Ayağınla. Oraya değil.
Nasıl?
Gövdesine.
O ne?
Bom stama vur. Hı, yo sallanmıyor ki. Sallansaydı düşecekti. Ama sen sallayamadın. <laughs> Hadi gel gidiyoruz. Allah. Aha, yola çıkmışız ya. Yol buradaymış.
Baba bak.
Hadi gel.
Baba bir bak.
Hadi gel. Gel hadi. Hadi gidiyoruz gel.
Kung
Hadi gel gidiyoruz.
Tamam. Aa, düştü.
Şeker gibi aynı.
Baba.
Hadi gel gidiyoruz. Videoyu kapatalım hadi arabaya binelim gidelim artık yeter.
Araba ne?
Araba burada. Hadi gel. Gel şurada videoyu kapatalım beraber. Oh yoruldum. Ah, çök bakayım Alço. Oh. Heh, otur bakayım.
<laughs> Ah.
<laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Şuradan şöyle bastık mı kapanıyor.
Bye.